En güzel, en mutlu günler sizlerin olsun. İfinim. <laughs> İfinim nasılsınız? Abi İstanbul'da iyi, hayat güzel de herkes mutsuz ya. <laughs> Vallahi billahi. Ben her yerim zaten metro ile gidiyorum da. Hayatta bu İstanbul'da araba kullanmam abi. Hayatta. Her yere metro gidiyorum abi. İnsanlara bakıyorum. Herkes abi elinde telefon. Bak bir tane kız gördüm abi. O kadar 20 kere metro bindim. Toplamda gittim geldim yani. Sadece bir tane kız gördüm abi kitap okuyan. Diğerlerinin hepsi abi elinde telefon şeye bakıyor. Ya oyun oynuyorlar ya fotoğrafa bakıyorlar. Hani bir şey yapan da iş yapan da yok yani. Yazık vallahi billahi yazık. Şimdi neredeyim biliyor musun? Sponsora geldim. Bak nereye geldim. Kristal Yat Klinik'e geldim. Klinik. Niye? Benim bu şeyleri yıkatmaya geldim abi. Bizim Maya vardı, hatırlıyor musunuz Maya'yı? Geçen sefer onu çekmiştik. Bunu bir hatırlayalım da gelelim.
Maya Hanım.
Ben yukarıdayım.
Hanımefendi ne yapıyorsunuz yukarıda?
Saklanma.
Hanımefendi yukarıda ne yapıyorsunuz?
Yukarı çıktım.
<laughs> Allah'ım ya.
Aa, gözü bunun yukarılarda.
Sizin gözünüz yukarıda Maya Hanım.
<laughs>
Ya, yukarıda olacak da buradan bakıyorum kamera olmuş gözler.
Maya Hanım müsait misiniz? Çamaşır getirebilir miyim acaba, tişört falan?
Tabii ki.
Makineniz müsait mi?
Tabii ki, tabii ki.
Bugün versem ne zaman alırım hanımefendi?
Bugün verdin, yarın alırsın.
Alırsınız, yarın değil ya. Çıkararım 2 saat 3 saat.
O 2 saate kadar, evet.
Ha çıkar mı hanımefendi? Kaç derece dikiyorsun? Hatırladık geldik. Şimdi bak oraya geldik. Şimdi giriyoruz. Beyefendi hayırlı işler.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Sizi görmek çok iyi.
Sağ olun, aciz beyefendi. Burada mı ünlü Maya Hanım?
May burada içeride.
Ne yapıyor? Yine tepelerde mi? Nerede?
Evet. <laughs>
Maya Hanım tepelerde misiniz Maya Hanım?
Ve aşağılardayız. <laughs>
<laughs> Maya Hanım nasılsınız?
Hoş geldin. Nasılsın?
Ütü mü yapıyorsunuz?
Tabii ki ütü yapıyoruz.
Vay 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 vay.
Sen nasılsın? Nasıl gidiyor?
Ünlü oldunuz mu? Aradılar mı sizi o günden sonra?
Yok, aramadı, kimse aramadı bana.
Nasıl kimse aramadı?
Yok.
Memleketten kimse aramadı mı hanımefendi?
Yok, memleketten aradılar. Oğlumu getirdim.
Evet.
Oğlum burada.
Aa, nerede?
Ha, evde şimdi.
İzledi mi o da?
Evet, tabii ki izledi. Çok insan izledi.
Hadi artık meşhur oldunuz Maya Hanım.
Ha, inşallah.
Bir de bir şarkı patlatsanız şöyle bir güzel böyle sizin yörelerden.
Yok, ben şarkı bilmem ki.
Sizin <laughs>
<laughs> Şarkını nereden söyleyeyim?
siz memleket neydi hanımefendi sizin?
Samarkand.
Semerkant değil mi? Ama orada güzel türküleri vardır.
Evet.
Oradan bir türkü falan böyle şey yapsanız.
Tabii ki bilmem, şarkı hiç bilmem. <laughs>
Şiir okuyun hanımefendi. <laughs>
Oho, şair olacağım öyle de.
Ama ben böyle bir şey görmedim ya Maya Hanım. Maya Hanım.
Sen bana işimi söylesene, sorsan ki ben sana söyleyeyim.
Ay bir şey düştü Maya Hanım. Süpürgeler düştü Maya Hanım.
Maya Hanım süpürgeler düştü. Niye sorayım? Ne istiyorsunuz sorayım.
Ben işlerimi sorsan ben söyleyeyim.
Nasıl işleriniz nasıl Maya Hanım?
İşlerim çok güzel.
Güzel mi?
Güzel. Ben seviyorum kendi işlerimi.
Ütü yapmayı seviyor musunuz?
Tabii ki.
Bu hiçbir bayan da sevmez ütü yapmayı, yemin ederim ha.
Yok, ben çok seviyorum. Ütü yapma çok güzel. Kadına onun için böyle işleri vermişler.
Değil mi?
Tabii ki. Boş boşa kadın yapmamışlar ki.
Ama erkekler de ütü yapıyor ya.
Tabii ki yapıyor.
Erkekler de ütü yapıyor Maya Hanım. Maya Hanım sizden bir ricam var benim. Benim şimdi şu şeyler var ya, nevresim. Onları atabilir miyiz hanımefendi makineye?
Tabii ki. Tabii ki. Getirsen yıkarım.
Bak benim makineyi de görün, çamaşır makinesi. Gelin hanımefendi.
Oho.
Bak. <laughs> Gelin. Hayırlı işler beyefendi.
Kolay gelsin.
Bak bana video alıyor bu.
Ne güzel, ne güzel.
<laughs>
Senin gibi kıymetli bir
Maya Hanım gelin bakın. Benim makine ufak.
Oho, arabalar da güzel.
Güzel mi?
Tabii.
Kare, ben bunda yaşıyorum işte baya.
Allah Allah.
Ha. Bak. Benim makine bu. Gel. Bak makineye.
Ha, bu makine.
İyi mi? Bak aç.
Ha, sanki küçük makine.
Enayi ya şey <laughs> sanayi mi olacak?
Bunun içinde tek küçük tişörtleri yıkabiliyorsun ama büyükleri yıkamazsın bunda.
Ha? Değil mi?
Öyle kazanı küçük ki buna.
Küçük değil mi kazanı?
Tabii ki kazanı küçük. Bunu nasıl yıkıyorsun ki?
Kaç litre? Kendimi yıkıyorum ben bunun içinde be.
Allah Allah, onun içine sığmazsa. <laughs>
Ay kapandı mı Maya Hanım?
Ona sen yıkar canım.
Yıkıyor ama hanımefendi. Bak bunları şimdi sökeceğim, getireceğim size.
Tabii ki getirebiliyorsun.
Bugün verirsiniz değil mi Maya Hanım?
Tabii ki alırsın, öğlenden sonra verebiliyorum. <laughs>
Geliyorum Maya Hanım bunları söküp.
Tamam. Bekliyorum.
Daha geliyorum o zaman. Dur şunu. <laughs> Dur şunu çıkarayım da. Gideyim. Sonra da şeye gideceğim, Red Marine'e. Red Marine de bana hediye almış. Hem şey, tabii doğumumuz geçti de doğum günü yeni yılın şeyini almışlar. Bakayım ne almışlar, merak ediyorum. Gideceğim şimdi onlara. Durun şimdi. Şunları bir sökeyim. Şunları da... İşlem tamam. <laughs> Çıkardım her şeyi. Şu tişörtleri falan da vereceğim. Bunları nasıl taşıyacağız şimdi? Dur bakayım. Hem çekim yap hem şey. Dur bakayım ha. Aldım.
Tişörtün nerede?
Tişörtler de burada.
Ha, iyi.
Hepsi orada.
Getir.
Atayım şuraya.
Ha, yere atma. Buna koysan daha iyi.
Nereye koyayım?
Bura. Ha, aferin.
Aa, vay hepsi içinde.
Tamam.
Hanımefendi.
Tamam. Alırsın.
Ay kendimi çekiyorum pardon. <laughs>
<laughs> İyi ya. Kendini de çek de tek beni çekme.
Kimi çekeyim?
Kendini de çek.
Sizi mi diyor beyefendi?
Yo, beni demiyor, kendisini söylüyor.
Ki
Bence beni çek diyor.
Yok, beni demedin. Kendini çek.
kendi ha, ben de Gani'yi anlıyorum ya. Gani'yi çek anlıyorum.
Yok öyle değil.
Hanımefendi saat kaç şu anda?
Şu anda bilmem saat kaç.
Kaç beyefendi saat?
Saat 11:23.
Öğlen geliyorum hanımefendi.
Tamam, alabilirim.
Gidiyorum ben.
Öğlen gelme.
Akşam 7'de mi?
Akşamüstü gel.
Yok.
Yok ya, 7'de kapalı olacak.
5-6 gibi.
8'de geleyim.
4'te gel ya. 8'e vurmayalım milleti.
Şaka yapıyorum ya, tamam. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Arrivederci. Ulan itfaiye gelmiş. Nasıl çıkacağız oradan?
Ne yapacağız?
İtfaiye gelmiş abi. Bizim Furkan şey istedi. Bisküvit istedi. Bisküvit alacağız abi çocuğa. Hayırlı işler beyefendi. Var mı zam?
Şu anlık yok.
Şey var mı beyefendi? Bisküvit var mı?
Bisküvit var.
Nerede beyefendi?
Burada beyefendi.
Araba mı geldi? Alsana abi. Alabiliyor musun?
Araba geldi.
Dur bir dakika beyefendi. Araba geldi abi. Bir saniye.
O patron ne haber ya?
Ne haber abi, nasılsın? İyi misin? Dur abi. Araba gelmiş. Dur. <laughs> Yine geri geri alalım.
Az geri yanaşsam olur şöyle bizim oraya.
Vallahi alem sana ben de sana.
Beyefendi nereye gidiyorsunuz? Yolculuk nereye beyefendi? <laughs> Bodrum mu? Karadan mı? <laughs> Hazır mı bisküvilerimiz beyefendi?
Al.
Para istemezsiniz değil mi?
İstemeyiz.
Bedava mı?
Beleş beleş.
<laughs> Abi ona para ver, buna para ver. Nasıl yaşayacağız abi?
Yani.
Yani bisküvitler bedava. <laughs> Beni her yerde severler kardeşim. Yani bisküvite de para verirsek yani yaşamayalım abi o zaman. El freni indirdim. <laughs> Anca indiriyorsun. Abi İstanbul beni özlemiş kardeşim. İstanbul bizi özlemiş. O ne lan? Bir şey yüzüyor. Yaban ördeği mi? Ördek mi o? Ava mı çıksam burada? <laughs> Düşünsene ben gece ava çıkıyormuşum burada hayatta sabah. Tavşan avına. <laughs> Ay Allah. <laughs> Hemen anında olurlar vallahi. Ha? Düşünsene tüfekle dolaşıyorum ben. Saat sabah günü ağrıyor. Bir tane de köpek bulurum kendime. Fifi. Fifi hadi. Şuralarda arar abi. Şuradan tavşanı kaldırır işte. Kardeşim işte bak, şehirde yaşadın mı? Böyle. Mesela ormanda yaşadın mı al tüfeğini çık git. Burada nereye gideceksin şimdi? Her neyse gidiyoruz. Furkan Bey bisküvitleri bekliyor. Furkan Bey, ne araba mı? Kim bu? Araba mı girecek beyefendi?
Bekleyebilirsiniz, sıkıntı yok.
Kim bu ya?
Dur kavga çıkarayım abi. Kavga çıkarayım. Kardeşim 2 dakika niye beklemiyorsunuz ya?
Kardeşim yürüsene ya.
2 dakika beklesenize kardeşim, ne acelem mi var? Nereye gideceksin? Ben böyle bir şey görmedim, saygısızlık ya. Nedir bu ya? Furkan Bey.
Buranın Bakırköy olduğunu unutmuş abi.
Bisküvitleriniz burada Furkan Bey.
Çayı demledik abi.
Tamam beyefendi. Bir elimde bisküvit, bir elimde ayna. Bir elimde bisküvit. Beyefendi kolay gelsin. Hayırlı işler, bol kazançlar. Oo Şirin Baba. Şirin Baba'ya bak. Konser Kolombo vardı eskiden, hatırlar mısın? Konser Kolombo. Aynı bak. Konser Kolombo'nun yan sanayisi. <laughs> Bak.
Şirin Baba yaralı.
Şirin Baba yaralı mı? Nesi var?
Hiç kendimde değilim Taner.
Neyiniz var beyefendi?
Belim ağrıyor.
Aa, şeyci var. Kırıkçı, çıkıkçı, oturttur.
Onlar o işe bakmıyor. Biraz kerkinmek lazım. <laughs>
O şey yapsa küt diye kütürtüyorlar ya beyefendi.
O çok tehlikeli. Kuyruk sokumuna vuruyorlar. <laughs>
Bir tane adam gördüm şeyle vuruyor, sopayla.
Ne aldı canım? Bisküvi.
Bisküvit gelin beyefendi, çay saati. Gelin, gelin buyurun.
Yok yok.
Esat Bey çay saati.
Biz kahvaltıyı daha yeni yaptık.
Bakın şeyler doğum günü hediyesi almışlar bana. Siz bana bir şey aldınız mı Esat Bey kardeşler boy olarak?
Ne zaman senin doğum günün?
Geçti ama yani.
4 Aralık Pazar günü.
Bak.
Bir dahakine, bir dahakine.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Merhaba beyefendi.
Çayınız varsa içeriz beyefendi.
Good morning. How are you today?
Oo.
Yarım İngilizceyle.
Bunu mu öğrendiniz?
Evet.
Biliyorsun kendisi Malta'ya gitti İngilizce öğrenmeye.
Artık almıyorlar.
<laughs> 3 tane şey.
Beni artık almıyorlar. Red verdiler bana.
<laughs> Aa sen red yedin değil mi?
Artık almıyorlar. Red yedi. Red yedi. Red
Abi.
Almanya'dan red.
marin oldu.
Almanya'dan red yedi abi. Kardeşim bu aralar herkes red yiyormuş vallahi.
10.
Dikkatli olun.
madde.
Neymiş 10. madde?
Bir daha geri dönmemek üzere Almanya'ya kaçma. Benim burada bir kamyon işim gücüm var. Sanki Almanya vatandaşı olacağız yani.
E kardeşim göstermedim mi? Ben Red Marine CEO'suyum demedim mi?
Bütün evrakları gösterdim, belgeleri verdim. 10. madde.
Şeyini
Olimpiyatlara katılan adama bile 10. madde yazmışlar. Köpeğiyle gidemedi adam.
paranızı falan şeyi tekne mekne gösterse arıyorlar. Geldi.
Geldi, red cevabını geri aldılar.
Alo. Ne yapayım, dükkandayım sen?
Benim bir sorunum var beyefendi.
Söyle hayatım.
Karavanda.
Neymiş?
Bu şey var ya, duş şeyi. Duş
Alt.
Ne çekmiyor?
teknesi mi diyorlar he? O çatlamış beyefendi. <clears throat> Geçen orada yıkandım. Sonra bir baktım arabanın aşağısından su aktı.
Evet.
Şimdi onun iki çözümü var.
Buyurun.
Bir, onun altı yeniden işlem olacak.
Evet.
Evet.
İki, orayı kullanmayacaksın. <laughs> Hangisini tercih ediyorsun? <laughs> İki çözümü var.
<laughs> İki çözümü. Ama ben kullanacağım beyefendi.
Ha, kullanacaksan
Ben...
Buyurun Taner abi.
tadilat yapılacak.
Ne zaman yapacağız tadilatı?
Çok yakında.
Ama hava güzelken yapalım beyefendi.
Ama benim havam güzel değil.
Ben için bisküvitinizi bir bakın bari içtiyse ya.
Ben daha konsantre olamadım. <laughs>
Bak bağcıklarım bağlı değil abi, takla atma.
Tutun da bir bakın şuradan şey yapınca. Bağcığımı bağladım beyefendi. Ama ben böyle bir şey görmedim ya. Beyefendi.
Kaçtı bunlar? 40 numara.
40. Sana olmaz.
Tam benim 40.
Esat abi sanki
Nasıl 40?
Benim 40 numara biliyorsun. <laughs> Sen bilmiyor musun ben numaramı?
40 mı?
Evet.
Tamam şunu yapın, çok güzel. 40 var bir tane.
Ya sen adamsın ya.
Yine beni en hassas noktamdan vurdun.
Çok güzel bir tane ayakkabım var, 40 numara.
Saygı duyarım. Çocuklar hemen oraya jetleyin.
<laughs> Ama ilk önce bir bakalım beyefendi.
Ben bakmadan tamam.
<laughs>
Teşhisini koydum. <laughs> Teşhisi koydum ben.
Ben böyle bir usta görmedim ha. Bakmadan tamam diyor abi. Nedir bu ya?
Teşhisini koyduk, tamamdır.
Bana ne hediye aldınız? Bir bakayım, merak ettim doğum günü hediyemi.
Arkandaki tekneyi aldık abi.
<laughs> Bunu mu? Vay vay, Atlantis 50x4 gururla sunar.
Ne vereyim sana hediye? Bunun bir tanesi kaybolmuş.
<laughs> Ay siz onu yapın, en büyük hediye o benim için.
Ha.
Beyefendi.
Bir tespihim var.
Tamam kalsın o tespihiniz.
Bu da bana hediye zaten.
Tamam kalsın kalsın.
<laughs> Oh my God, yes, all right.
Oo.
<laughs> Ya.
Oo. Görüyorsunuz değil mi? Utanın Esat Bey, utanın. Utanın Esat Bey.
Yok, benim hiç öyle duygularım yoktur. <laughs>
Vay.
Çok rahat bir kişilik.
Vay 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 vay. Bunu mu aldınız beyefendi? Görüyorsunuz değil mi?
Karavanda gizli çekimler.
<laughs> Bu şimdi karavanda Allah korusun bir şey oldu mu hemen şey mi verecek beyefendi?
Me.
Nedir bu?
Korursa çekecek.
<laughs> Evet. Bakın güzelmiş abi. Vallahi hoşuma gitti.
Ben dükkana da bir tane koyayım bundan.
Al senin olsun.
Senin
<laughs>
Ha?
doğum günün ne zaman Esat abi?
Birinci ayın biri.
Doğum gününde biz kamera alıyoruz herkese.
Az kaldı birinci ayın biri.
Oo.
Kimlikte öyle yazıyor.
O çok yakın tarih olmaz, bu kadar olmaz.
Gerçek değil ama. Gerçek değil ama kimlikte öyle yazıyor. <laughs> Arı
Gerçek
Ben de size sinyal seviyeleri düşük olan insanların
oro.
Evet.
bunu kullanamayacağını ve kullanacağı için böyle bir anten aldım.
Ne? Bir şey söyleyeceğim. Ne dedi? <laughs> Anladım.
Sinyal seviyeleriyle alakalı.
Sus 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 bir daha. Ne dedi ben anlamadım. Bir daha söyle. Bir daha söyle.
Sinyal seviyeleriyle alakalı diyorum.
Siz.
Düşük olan insanlar var yani karavanda sürekli dile getirdiğiniz için ben de sinyal arttırıcı aldım size.
Evet. Evet.
Sinyal seviyesi yüksek olsun diye.
Ben ne diyor hiçbir şey anlamadım. Açıyorum o zaman. Açıyor, şunu da açacağım.
Aç, aç, aç.
Oo. Görüyor musun herkesi? Furkan abi de görüyor musun? Biraz açıl. Oo. Oo.
Ne abi bu? O?
Oo.
Oo!
Bu üçlü abi ya.
<laughs>
Güçlü, üçlü ve güçlü.
Üçlü. Bu ben size anlatayım ne olduğunu.
İşte sinyal seviyeleri yüksek olsun diye.
Anlatayım. Bu şimdi sinyal seviyesi düşükler var ya. Hani ara sıra karavana geliyor. Şimdi karavana geldi sinyal seviyesi düşük değil mi? Bu karavanda duruyor. Böyle oluyor. Ben nereye geldim? Geri gidiyor gidiyor. <laughs> Yaklaşmadan karavana. Anladın mı? Bu o. Sinyal seviyesi düşükler için. Bunu da sağ olun beyefendi. Başka?
Ayrıca
<laughs> Evet.
şu görmüş olduğunuz butonlardan geçenlerde kayıplarınız vardı.
Evet.
Solona.
Yollamanız ta Keşan'a.
Evet.
Burada mı tuttunuz bunları?
Evet.
Başka?
Şu anda bu kadar. Bir de koku hediye edeyim.
Olma. Kokuyu ne yapacağım? Karavanın her tarafı koku doldu anasını.
O zaman sana can yeleği hediye edeyim abi.
Koku koku. İp ver bana bir tane.
Vereyim abi.
Şey büyük halat.
Vereyim abi.
Kaç milim olsun?
<laughs> Şeye bağlayacağım. Bir de sağlam bir halat getirin bana. Şeye bağlayacağım onu.
Getir 100 metre getir.
<laughs>
Bunu karavana bağlarsın. Deniz kenarına bağla. Hiçbir şey olmadan kullanırsın.
Bir de ağaca bağla diğer ucunu.
Bu güzel. Bunu yukarı koyarım bak ha.
Koy.
Vermem bunu.
Verme ya, Allah Allah.
Dur hadi.
Orijinal marin.
Hadi gel gidiyoruz. Alın malzemelerimizi, gidiyoruz.
Sinyal sesinden sonra mesaj bırakırız.
Bu kamera çok iyiymiş yalnız.
Gizli kamera.
Gizli kamera. Gidiyor. Gelin beyefendi. Bu arada çamaşırları şeye verdim. Maya'ya. Maya yıkıyor. Ben de 2-3 tane çorap mırap kalmış. Şimdi onları attım. Bağladık, onu şey yapıyoruz.
Bu tüfekler nedir abi, gözünü seveyim ya.
Belki şimdi sabah ava çıkacağım. Bir şey derler mi burada? Tavşan avına.
Tabii buraya kekliğe mekliğe git abi, bir şey olmaz.
<laughs> Tavşan avına.
Ördek mördek.
Baltamı da alacağım. Balta zar. Baltamı alırım. Görüyorsun değil mi? Bu balta bitirir adamı bak. Koy kesin mesela. Getir kolunu.
Şu kamerayı ortadan ikiye kıralım mı?
<laughs> Balta. Bu kamerayı nereye koyacağız ama beyefendi?
Bilmiyorum abi, tasarlayacağız bir yere artık.
Yatak odasına koy köşeye.
Buyurun Furkan Bey.
Bunu ne amaçla kullanacaksın abi şimdi?
Bunu Allah korusun.
Onu göre.
<laughs> Ne amacı koy? Film çekeceğim.
Gizli gizli.
Mickey Mouse filmi çekeceğim.
Konusu ne olacak?
Konulu. <laughs>
Bundan Netflix çekecek.
Konulu film çekeceğim abi. Abi insan Trakya'da yaşayınca da buraya gelince bu havalarda bile şey oluyorum abi.
Çünkü abi onun için HD oldu.
Fenalık basıyor içime.
Abi orası Sibirya tarzı yer olduğu için
İçime fenalık basıyor.
Şöyle bağlayalım abi.
O ne lan öyle at şeyine şey konmuş gibi. <laughs> Beyefendi oraya olmaz o. Bakayım. Bakayım. Ama onu oraya koyduk mu her taraf
Çok teşekkür ederim.
köşeye alamaz.
gözükecek mi?
Köşeye alamaz. Evet, burası daha şık durdu.
Aa, he, değil mi?
Evet abi.
Bakayım.
Orijinal oldu sanki.
Hem mesela yazın kapı açık olduğunda dışarıyı da görebilirsin. Artı iç mekanı da komple çevirir diye düşünüyorum.
Çok iyi durdu. Kabloyu nasıl alttan mı geçireceğiz? Kablo işi benim işim diyor.
O iş bizde. Ustanın işine karışmasın abi.
Ustanın işine değil mi? Ustanın işine.
Enişteyle ve ustanın işine karışılmaması mantıklı abi.
Evet. Bu ne lan, bir ses geliyor. Karavandan mı geliyor tam? Ha, oradan geliyor.
Oradan geliyor.
Yok lan, çamaşır makinesi çalışıyor.
Makine çalışıyor makine.
Makine çalışıyor oğlum.
Ben buradan onu duyduğum için.
Hayır, buradan şapka attım ya, şapka da şey yapıyor. Furkan Bey böyle mi diyorsunuz? Çok güzel durdu.
Böyle.
Bunun şeyini de yüklememiz lazım.
Burada ha.
APP'sini.
Yükleriz abi.
<laughs>
İlk önce bir enerjiyi bir verelim.
Nereden yükleyeceğiz, var mı? PTT'ye mi gideceğiz yüklemeye?
Yok.
<laughs>
Biz her türlü yükleriz abi.
Yükler misiniz?
Aplikasyonundan.
Bak geldi hemen 12.09'da diyor. Şeye geldi diyor.
Karavana hırsız girdi.
Karavana hırsız girdi diyor. <laughs> Ama biz ters gözüküyoruz şu anda.
Abi seyyar test yapıyoruz şu anda.
Ha, seyyar mı?
Montaj yapmadık bak.
Evet. Ne oldu?
Kamera nasıl kurulur?
Evet.
Hemen buraya bir arkaya fon yapacağım. İki tane de sandalye. Kutu açılışı, kameranın kuruluşu, aplikasyonun yüklenişi, hepsini anlatacağım. Kamera.
Ama yanlış yere yaptık abi, sen konulu dedin.
<laughs> Buradan da konuya bakacağız her taraftan. <laughs> Bu ters duruyor oğlum. Ben ters duruyorum şurada.
O ayarlardan döner abi.
Baksana abi. Döndürüyoruz şimdi. Ha, nasıl dönecek?
Kamerayı.
Bakın kamera dönüyor beyefendi.
Evet görüyorum.
Görüyor musunuz?
Şu an üçünüzü birden çekiyor.
Bakın. Beyefendi, aa bak. Dönüyor.
Oo, gayet de güzel.
Beyefendi baksana nereye kadar.
Oo, çok iyi.
Baksana nasıl dönüyor beyefendi. Görüyor musunuz? Ya bu inanılmaz bir şey beyefendi.
Test başarıyla gerçekleşti o zaman.
Testimizi başarılı. Buraya koyuyoruz kamerayı.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun beyefendi.
Görüşmek üzere.
Bu şekilde montaj ediyoruz.
Nasıl koydu?
Böyle dursun. Böyle dursun.
Yaşam akışına bağlayacağız. Yaşam akışı.
Yaşamak şu anda karavanda hummalı bir çalışma. Furkan Bey söküyor.
Abi yaptığımız yerleri 10 kere söktürüp taktırıyoruz bize.
Ama Furkan Bey bunu önceden düşünmeniz lazımdı yani bu kamera işini yani. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Bu ne abi, 25 ton ya.
Beyefendi bu ne? Siz mi taktınız? <laughs>
Arabanın şasisinden çıktı ya resmen.
Bakın biz uğraşırken burada Furkan Bey'le kim geldi? Marangoz Bey.
Merhaba merhaba.
Kalemi böyle gelin patlıyorsunuz beyefendi.
Gelin gelin öyle gelin. Patlatmayın beni burada. Ne yapıyorsunuz siz?
Beyefendi sizden bir ricamız var.
Buyurun.
Hazır mısınız?
Hazır değilim.
<laughs> Beyefendi nasıl hazır değilsiniz?
Ya hazır.
Ufak beyefendi şu kadarcık bir ricamız yani.
Ha, rica o kadarsa sıkıntı yok.
İki tane bu kadarlık bir rica.
O ne öyle?
İki tane.
İki tane.
Bak şöyle bu ayrık bir yeri böyle yapıştıracağız beyefendi.
Oo, yapıştıracağız.
Ama neyle biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
O epoksiyle.
Epoksi olmaz bu arabaya.
Beyefendi ama yapıştıracağınız yeri bilmiyorsunuz da.
Sikaflex olabilir.
Göstereyim beyefendi.
Buyurun.
Bir dakika ineyim beyefendi aşağıya.
İnin inin Tamer Bey.
<laughs>
<laughs>
Beyefendi.
Buyurun.
Bu şurası var ya beyefendi. Bu böyle geliyor.
Tamam.
Bakın. Şu şuraya girecek beyefendi.
O epoksi tutmaz beyefendi bunu.
Ne? Ben bir yapıştırdım olmadı beyefendi.
Olmaz beyefendi. Ne yaparsanız yapın olmaz.
Bakın beyefendi.
Buna küçücük bir tane lama koyacağız beyefendi.
Bakın gördünüz mü beyefendi? Şöyle bakın. Şöyle geliyor bu. Şuraya giriyor beyefendi.
Anladım.
Şöyle beyefendi. Heh, beyefendi tam oldu bakın.
Onu yapıştırmak için bu epoksi tutmaz.
Ya Taner hiç durmuyorsun ya.
Beyefendi, beyefendi alın. Beyefendi çalışıyoruz yani.
Çok çalışıyoruz.
<laughs>
Çok mu çalışıyorsunuz?
Çok çalışıyoruz.
Çok çalışıyoruz.
Selamun aleyküm, kolay gelsin.
Hoş geldiniz beyefendi.
Abi bu epoksi bunu tutar mı? Kim dedi sana epoksi tutar diye öyle bir fikir veren mi oldu?
Ben dedim.
Olmaz.
<laughs>
O oynak oynak malzeme bu.
Ne yapacağız beyefendi?
Onun yenisini alacaksın abi.
Nasıl yenisini? Ya beyefendi ama yapmamak için her bir şey söylediniz yani ya.
Tabii rampa yapıyorum.
Ama rampa yapıyorsunuz beyefendi yani.
Tamer abi.
Ya vallahi sakattasın yani.
Ama beyefendi.
Yok canım.
Aya adam gibi yap.
Ama gerçekten oynak mı?
Ben onu beyefendi nasıl alayım yenisini beyefendi?
Sponsor yok mu?
Yok bunun sponsoru. Aa beyefendi, beyefendi kırdınız.
Ey. Ah. Tamam, sponsor bulduk.
<laughs>
<laughs> Ciddi Tamer abi, bunun içine malzeme sokmak lazım. Şaka makayı bırak da. Bunu içinden bir tane küçük bir tane lama koyacağız buna.
Tamam koyun. Ama bir gider değil mi böyle bu?
Gider.
Bakın. Şimdi bu şey bozuk olduğu için ben bunu böyle götürüyorum. Böyle bakın.
Elle.
Elle. Zaten elle geliyor da. Bakın şöyle.
Oynak malzeme işte bak Tamer abi.
Bakın gördünüz mü? Bakın. Böyle.
Anladım.
Bakın böyle.
Çok güzelmiş.
Tabii.
Güzel de oraya oynak malzeme yapmak lazım.
Bunu düşünün taşının beyefendi. Kaleminizi bir not alın. Düşünün. Bakın yine böyle elimle götürüyorum beyefendi.
Şey olabilir.
Ne?
Küçük tavla menteşesi.
Tavla mı?
Tavla menteşeleri var ya böyle oynak küçük.
Mıknatıs olmaz mı ona?
Olmaz.
Karar bakacağız ha.
Bakacağız, onda bir sıkıntı var Tamer Bey. Onu...
Ama siz de sanki çok büyük bir sıkıntı yarattınız yani beyefendi. Bakın kablo çekiyoruz. Karavanı kestik. Siz yani o ufacık
Furkan ne yapıyorsun sen Furkan? <laughs> Uğraş.
gizli kamera koyuyoruz.
Gizli kamera.
Ha.
Lan Süleyman abi.
Gizli kamera yerleştiriyoruz.
Problem yok.
<laughs> Karavana aa bak Meksikalı.
Ay.
<laughs> Speedy Gonzales Meksikalı.
Speedy Gonzales.
Kamera bağlamaya geldik Amerika'dan. Florida'dan geldik.
Florida mı?
Kasırgalara dayanamadık.
Bak kim geldi, bak bak adamın kralı, bekçiler kralı geldi. <laughs>
Kolay gelsin beyefendi.
Abi akşama giden araba bırak da yatak şurada, yatak da var burada.
Tabii yatak da var.
Vallahi.
Her altta Sağ olun beyefendi.
Tamer abicim görüşürüz. Ona küçük şey menteşe almamız lazım. Gerçekten ona bir oynak malzeme orası.
Evet.
Ona bir tavla menteşesi bulup tenekeden o araya sokacağız. Küçük vidayla vidalanacak. Anca oynak çünkü oynak olmazsa sıkıntı değil. Epoksi tutmaz orada.
Bir denesek.
Denesen de olmaz.
Ama bir denesek beyefendi.
Kapandığı zaman düz. Açıldığı zaman böyle kırılıyor. Burada her zaman kırılmak zorunda o.
Ben böyle bir şey görmedim abi.
Ha?
Dünya Kupası'nı gördüm, böyle bir şey görmedim. 28 tane Dünya Kupası gördüm, böyle bir şey görmedim abi.
Hadi hayırlı işler.
Hayır. Furkan Bey nedir bu elinizdeki? Nedir bu?
Havya.
Havye mi?
Evet bak gazla çalışıyor abi.
Ulan ilk defa gördüm. Hiç elektriğe gerek yok yani.
Teknolojinin son harikası.
Esasında elektrikle çalışır. Değil mi? Bildiğin çakmak gazına mı çalışıyor?
Bu seyyar. Seyyar. Evet.
Karavana lazım böyle bir şey o zaman. Bu da çantası bakın. Ulan ilk defa gördüm ha. Gazla çalışan havya mıydı bu? Havyar mıydı? <laughs> Nedir beyefendi? Nedir beyefendi bu?
Havyar yumurtası.
Havya. Furkan Bey bu kullandığınız kablo nedir beyefendi böyle koskocaman? Yanmaz kablo bu. Nedir bunun özelliği?
Yanmaz. Kalaylı kablo abi.
Ne kablo?
Kalaylı.
Kalaylı mı?
Alaylı.
<laughs> Ay Allah. Kadir Bey geldi bu arada. Kadir Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Taner Bey.
Nereden geliyorsunuz?
Nasılsın? Hacdan. <laughs>
<laughs> Nereden geliyorsunuz oğlum söyle.
Muayeneden geliyorum Taner abi.
Geçtiniz mi?
Geçtim.
Nasıl, kaç puan verdiler? Hiçbir şey yok mu yani? Her şey ışık mışık süzmesi, bok süzmesi, mevzuata falan aykırı bir şey yok mu?
180, her şey sağlam. Her şey sağlam. Yok.
Arabanız nerede beyefendi?
Arabam arka tarafta.
He, öne çekmediniz.
Yok, öne çekmedim. Biz hep arka taraftayız.
Erkan abin almış onu hediye.
Ne bu?
Sinyal seviyesi de düşükleri için. Sinyal seviyesi kaçırıcı.
Allah Allah.
Ha.
Abi araba yıldırım düşmesin. <laughs>
<laughs> Şey yok mu ya bağlasak karavana? Yıldırım şeyi neydi onun ismi?
Anlatı.
Paratone.
Ha. Olur mu karavana?
Kesinlikle olur. Bant verir misin Kadir Bey?
Olmaz ki.
Var mı Kadir Bey? Yoksa bir tane tekneden söküp alalım. <laughs> Teknelerde var mı?
Abi karavana paratoner olmaz.
Niye?
Aldığı elektriği nereye verecek? Toprağa vermesi lazım.
Topraklama yapmıyoruz mu karavan durduğunda?
Yapmıyorsun.
Ben yapıyorum topraklama.
Yapıyor musun?
Ha.
Ben görmedim.
Ulan hep senin sakızını. <laughs> Evet. Kameramız takıldı. Bakayım. Vay vay vay. Aa, dönüyor beyefendi. Çarpmasın bir yere Furkan Bey.
Allah korusun.
<laughs> Şey gibi oldu evin ha. Uzay aracı gibi.
Yakalandı.
Bak girişlerde ha, gördün mü?
Hadi.
Haber veriyor sana.
Aha yakalanmış.
Yakalandı diyor abi.
Abi burada mercimek çıktı bunun içinden.
Nerede mercimek çıktı?
Buradan.
Beyefendi dur, orada mercimek var şeyde. Bir saniye. Bak ses yapmasın diye bunları böyle koyuyorum. Görüyor musun? Yolda giderken. Bak. Bu vuruyor mesela bak. Ses yok.
Taner Bey artık bir Türk kahvesi yapın bize.
Ne demek ya?
Kameranızı sabitledik.
Ama bir tane daha şeyim var. Sorunum.
Sorun bitmiyor abi.
Ama nasıl içiyorsunuz Kadir Bey? Buyurun, buyurun. Buyurun efendim. Buyurun. Sese bak sese. Ay maşallah, ha maşallah. Derya kuzusu. Bunun içinde güneş gözlüğü vardı diyorum.
Ya tövbe de ya, içinde hiçbir şey yok. <laughs>